Dolayısıyla bu üç aylara girdiğimiz, bu manevi atmosfere girdiğimiz bu ortamda bizim bunları ciddi manada müzakere etmemiz gerekiyor. İhlası esas tutmak esastır ve ihlası muhafaza etmek esasını da öldükten sonraki dirilmeye olan iman ve bundan dolayı da şimdiden buna hazırlanmak ve ölümü hatırlamak ameliyesidir. Onun için Üstadımız diyor ki eski Said'i yeni Said'e döndürmüş olan bu vakayı hayaliyeyi dinle. 23. sözde Cenab-ı Hak diyor, Cenab-ı Hak insana, yani ben hem hakikatini hem temsili anlatacağım, 60 senelik ortalama bir ömür vermiş. Ama bunu bir anda vermiyor. Bunu peyderpey veriyor. Zaman zaman veriyor. Her bir an Cenab-ı Hakk'ın o bize tahsis ettiği 60 altından alıyoruz. Ortalama 60 senelik ömür. Dolayısıyla bizim şu aldığımız anı nasıl yaşayacağız? Üstadımız diyor ki ben diyor bir hana ulaştım İstanbul'u kastederek ve 10 altını kumara mumara sarf ettim. Yani badi heva boşu başına gitti diyor yani. Peki ondan sonra ne oldu? Ondan sonra kuvvetim kalmadı. Elime gelecek 15 altını nasıl değerlendireceğim diye düşünürken bir anda diyor yanımda bir adam peyda oldu. Bana dedi bütün bütün sermayeni zayi ettin. Tokada da müstahak oldun. Gideceğin yere de müflis olarak elin boş gideceksin. Aklın varsa tövbe kapısı açıktır. Peki ne yapayım? Bundan sonra sana verilecek olan 15 altından her eline geçtikçe yarısını ahiret için ihtiyaten ne yap? Muhafaza eyle. Baktım diyor nefsim razı olmadı arkadaşlar. Nefsimizi terbiye etmedik mi? Bu nefsin yüzünden başımız, kafamız, yüzümüz, gözümüz çöplükten, pislikten kalkmaz. Bu nefsimizi ya terbiye edeceğiz, ya terbiye edeceğiz. Farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip, düşüne düşüne nefsi emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Bakın ehli tarikat kardeşlerimiz, bunlar hep hak meslekler ha. Yani tarikatın aleyhinde, doğru tarikatın aleyhinde kim konuşuyorsa Kur'an'a laf atar yani, onu öyle bilelim. Çünkü hak tariklerin hepsi Kur'an'dan alınmıştır. Onların hepsinin üstadı Kur'an'dır.
Dolayısıyla bazı kendilerini bilmeyen insanlar çıkıyor maalesef ve tarikatlara 1000 yıllık İslam aleminin kıvamı hükmünde, ruhu hükmünde, esası ve temeli hükmündeki tarikatlara laf atıyor. Bakın bizim mesleğimiz tarikat olmadığı halde tarikatı biz Kur'an'dan alınan birer hayırlı meslek olarak biliyoruz. Abdülkadir Geylanileri, Şah-ı Nakşibendileri, ondan sonra bu manadaki bütün mutasavvıfları biz Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu ve insanları hakikata, kemalata ulaştıran birer hakiki mürşit ve pir olarak biliyoruz. Dolayısıyla onlara kesinlikle laf atmak yanlış. Ama onların mesleği esası nedir? Şu anda diyor, şu anda ölmediği halde ben öldüm diyor. Böyle bir rabıtaları var. Ben öldüm. Tamam. Şu anda beni götürdüler gasilhaneye. Beni yıkadılar. Beni kefenlediler. Ve beni tabuta koydular. Beni musallaya koydular. Sevdiklerim geldi. Ve şu anda onlar benim üzerime ağlıyorlar. Sonra namaz kılındı. Benim namazım. Ya tek namazlık bir saltanatı var herkesin bu dünyada. Benim namazım kılındı. Ve ondan sonra beni sırtlarına aldılar. Ellerinin kollarının üzerine aldılar. Ve beni ebedi istirahatgahıma doğru götürmeye başladılar. Bunu düşünen bir insan ne yapar yavaş yavaş? Uzun emellerinden vazgeçer. Çünkü insan her an ölüme nedir? Namzettir. Her an ölecek durumdayız. Bakın şu anda dünya üzerindeki özellikle ani ölümler bize bunu daha güzel bir şekilde ihsas ettiriyor. Hiç kimse bu dünyada baki değil. Ya bazen öyle oluyor ki bir an deprem oluyor. Allah muhafaza. 1000, 2000, 5000, 50.000, 100.000 insan bir anda yere batıyor arkadaşlar. Bizim şu anda şu bulunduğumuz yerin böyle bir deprem geçirmemesini kim taahhüt edebilir? Kim temin altına alabilir Allah'tan başka, değil mi? Ya. Otobüste gidiyoruz. Bakıyorsunuz ki bir anda tekerleği yerinden çıksa hepiniz Allah muhafaza. Ya. Adam birisi otobüs şoförü giderken bir anda uyuklamış ve şarampole doğru yuvarlanma başlamış. Adam uyanmış ama ne çare ki bir tarafa kaçılmaz. Demiş ki ya Rabbi demiş 40 kişiyle huzuruna geliyorum demiş. Yapacak başka bir şey yok. 40 kişiyle ya Rab huzuruna. Öyle ölümler oluyor ki birisinin az bir uyuklamasıyla içinde bulunduğu insanlar uçak ya 200-300 kişi bir anda ne yapabiliyor? Gidebiliyor. Onun için her an ölecek durumdayız. Madem öleceğiz bir gün, bu ölüme hazırlanmak için bu ölüm dediğimiz hadiseyi de devamlı hatırlayalım ki kusursuz, eksiksiz ya da az kusur ve eksikle ahirete doğru gidelim.
Şimdi bunlar ehli tarikat olan sistem öyle yapıyor. Ben şu anda öldüm, şu anda yıkanıyorum, şu anda kefenleniyorum, şu anda tabutuma kondum, şu anda namazım kılınıyor ve şu anda ben mezarıma doğru götürülüyorum diyebiliyor, diye zannediyor. Bu manada da farazi bir şekilde kendisini hayal bir şekilde ölmüş kabul ediyor ve böylece nefsini kötülüklerden arındırmaya çalışıyor. Güzel bir yol. Şimdiye kadar ki çoğu bu manadaki mürşitler, müritler bu manada hakikate ulaşmışlar. Bu rabıtanın faydaları pek çoktur. Hatta hadiste eksiru zikra hadimil lezzet ev kema kal, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Benim bildiklerimi bilseydiniz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, çok ağlar, az gülerdiniz. Demek ki biz şu anda çok gülüp az ağlıyorsak ya da çok gülüp hiç ağlamıyorsak bilmediğimiz çok şey vardır arkadaşlar. Otomatikman Efendimiz Aleyhisselam'ın şu sözünden, bu hadis-i şeriften böyle bir sonuç çıkıyor. Çok gülüp az ağlayan, çok gülüp hiç ağlamayı bilmeyen insanlar demek ki hiçbir şey bilmiyor. Ama adam profesör, ne olursa olsun. Bu dünyanın ilimleriyle profesör olmak bu dünya için faydalı olabilir. Ama kabrin arka tarafı için pek esassızdır. Onların bütün o rütbeleri kabir kapısına kadar gelir. Ondan sonra söner, perişan olur, biter. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı. Şimdi bizim nasıl bir ameliye yapmamız, rabıta-i mevt yapmamız hususunda Üstad bize yol gösteriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali surette yapmaya mecbur değiliz. Demek ki biz başka bir yol izlemek durumdayız. Niye? Çünkü nefis beni aldatabilir. Sen ölmedin ki kardeşim, niye ağlıyorsun? Dediği vakit ne cevap vereceğim? Evet ölmedim ama öleceğim. Tamam, şimdi ölmedin. Şimdi keyfine bak. Ölen ölmeye yakın kendi bu manadaki ihtiyaçlarını görmeye çalış diyebilir. Peki ehli hakikat mesleği ne yapar? Üstad onun yolunu gösteriyor bize. Arkadaşlar biz ne kadar şükretsek az. Bu ahir zamanın pisliği içerisinde. Şu ahir zamanın çamuru içerisinde. Şu ahir zamanın kirleri içerisinde. İnsanların oluk oluk cehenneme ve kabre imansız olarak gittiği bir dönemde elhamdülillah böyle toplanabiliyoruz. Bağlanabiliyoruz. Birbirimize samimane dua edebiliyoruz. Öyle insanlar ben tanıyorum ki şurada ders dinleyen, ders için gelen ve buraya bağlanan insanlara kendi babalarının ona yapmadığı belki duadan daha hayırlı dualar ediyor. Öz kardeşlerin ona yapmadığı samimiyeti ve samimi duaları ona rahat yapabiliyor.
Belki eşlerinin çocukların ona yapmadığı manevi faydaları buradaki arkadaşlar birbirlerine yapabiliyor. Her namazdan sonra ve bir talebeti Risale-i Nur diye dua ediyoruz elhamdülillah. Onun için buna layık olmaya çalışmak lazım ve samimane, sebatkârane, ihlaslı bir şekilde bizim birbirimize ne yapmamız lazım? Kenetlenmemiz icap ediyor. Ahirette inşallah hepimiz birbirimize ne yapacağız? Şefaatçi olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ahiret kardeşlerinizi çoğaltın. Ahiret kardeşlerinizi çoğaltın. Benim babam rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin hepinizin babalarına, dedelerine, annelerine inşallah. Bundan sonra benim artık kardeş kazanmam mümkün değil. Maddi olarak, dünyevi olarak, değil mi? Ama manevi kardeş kazanma yolum ta kabre kadar, ölüme kadar var. Kabre girdim. Kabre girdiğim vakit de ben buradaki kardeşlerim bana sevap kazandıracak. Belki benim öz kardeşim benim için bir Fatiha bile okumaz. Belki her şeyimi kendisine feda ettiğim oğlum benim için belki bir oturup bir Yasin okumaz mesela. Tarif için söyleyeceğim. Ama ben inanıyorum ki samimane bağlandığım bu arkadaşlar, samimane bağlandığım bu kardeşler bana hatim de okurlar, bana benim ismimi bilmeseler de bana devamlı manevi yardımlar gönderirler, sevaplar gönderirler, değil mi? Dolayısıyla ben günah cihetinde ölmüş oluyorum, sevap cihetinde bu arkadaşlarım baki kaldıkça yaşamış oluyorum elhamdülillah. Dolayısıyla biz bu manadaki ahiret kardeşlerimizi artıralım. Bu sohbetlere, bu manadaki manevi halkalara elimizden geldiği kadar kuvvet verelim. Kalbimizi, ruhumuzu samimane bağlandıralım ki biz vefat ettiğimiz vakitte dahi bizim amel defterlerimiz açık olsun ve bize devamlı bu kardeşlerimizden sevaplar gelsin inşallah. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem mesleki hakikate uygun gelmiyor. Peki ne yapacaksın? Belki akibeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Demek ki ehli hakikat ne yapar? Ben şu anda öldüm diyemem, ölmemişim. Bu tarikata uygundur ama hakikate uygun değildir. Peki ben nasıl yapacağım bu rabıtayı, bu hatırlamayı? Bir gün gelecek. Öyle bir gün ki benim salam okunacak. Buna itiraz edecek kimse var mı? Yok. Dolayısıyla Üstadımız diyor ki sen nazarını kaldır. İstikbalde senin ömür ağacının tek meyvesi olan cenazene bak.
Ve o cenazeyi hatırla. Ve bir gün gelecek sen insanların kolları üzerinde mezaristana doğru, mezarına doğru, senin için eşilmiş çukuruna doğru gideceksin. Dolayısıyla benim nefsim beni kandırıp da kardeşim sen ölmeyeceksin diyemez ki. Ehli tarikatı kandırabilir. Sen şu anda ölmedin diye. Ama beni kandıramaz, sen ölmeyeceksin diyemez çünkü. Onun için üstadımız küllü etin karip sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle ve ruhumun lisanı haliyle bağırarak derim: El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, bizi, bizi günahlarımızın ağır yüklerinden halas eyle. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Hepimizin başına gelecek bu. Kefenimizle baş başa kalacağız. Amelimizle baş başa kalacağız. Ve Münker Nekir gelip de bize sorduğu vakit bizim yanımızda amelimizden başka bir dost kalmayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insanın 3 tane dostu var diye buyurur. Bir tanesi insanın vefatı hengamında yerinden bile teplenmez. İkincisi kabre kadar gelir onunla beraber ama ondan sonra geri döner ve gider. Üçüncüsü kabre onunla beraber girer. Kim bunlar ya Resulallah? Yerinden teprenmeyen dostu malıdır, mülküdür. Bir insanın belki 100 tane fabrikası olabilir, 500 tane binası olabilir. Bunlar onunla beraber kabre kadar gelir mi arkadaşlar? Yerinden bile kıpırdamaz değil mi? Teprenmez yani. Ya. Bunu bir yere bırakalım. Ve bunun için ömür tükettik. İki, dostlarımız var, dünyevi dostlarımız. Onlar da kabre kadar gelir. Ondan sonra herkes tekrar geri döner. Hatta garip bir şey söyleyeyim. Sizi kabre indirirler. Adam internetten borsa acaba kazandırmış mı, kaybetmiş mi diye. Adam telefonuna bakar, acaba bugün dövizden kazandı mı, kaybettim mi diye. Adam o günkü haberleri okur. Sen onun umurunda bile değilsin arkadaşlar. Dolayısıyla kimi dost edineceğiz onu da iyi bilelim. Kiminle dostluk yapacağız onu da iyi seçelim. Şu anda irademiz var ve böyle bir seçim yapma hakkımız var. Ama dilimiz sustu. Öldük. Ondan sonra artık senin tekrar böyle bir şeyi yakalama şansın, hakkın yok. Bitti artık.
İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Peki üçüncüsü kim? Kabre onunla beraber kim girer? Onun ameli. Onunla beraber kabre iner. Çünkü o dosttur. O onu bırakmaz. Ama bunun da iki yolu var. Ya menfi dost olacak, onun aleyhinde şehadet edecek, ya da müsbet dost olacak, onun lehinde şehadet edecek. Ya aleyhinde ya da lehinde. Cenab-ı Hak amelleri lehinde şehadet edenlerden eylesin arkadaşlar. İnşallah burada ve bu gibi yerlerde dünyanın her tarafında müsbet bütün cemaatlere giden arkadaşlarımız için söyleyeyim. Bütün cemaatler bizimdir. A cemaati, B cemaati farkı yoktur. Bütün bunlar Kur'an'dan alındığı için hepsine ihtiyaç vardır. Ne gibi? Vücudun azaları gibi. Bazı cemaatler göz gibi, bazıları kulak gibi, bazıları el gibi, bazıları ayak gibi çalışır. Hepsi şu İslam vücudunun güzel bir şekilde iş yapmasına vesile olur ve iman ruhunun da hizmetine verilmiş adeta çalışmış olan gruplardır. Onun için hepsine kim gidiyorsa biz şöyle inanıyoruz. İnşallah. Madden ölür, bedenen ölür, günahlar cihetiyle ölür ama kabre kadar, kıyamete kadar bütün bu manadaki manevi hizmetlerde ne yapar? İstifade eder. Çünkü ruh baki oldukça o beden ondan inşallah istifade edecektir. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım, teşyiciler beni bırakıp gittiler. Senin afu rahmetini intizar ediyorum ve bir müşahede gördüm ki senden başka melce ve mence yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip diyorum. El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, bizi çirkin günahlarımızın arkadaşlıklarından kurtar, yerimizi genişlettir inşallah. Evet. Evet, hiç hayale, faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa da gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder. İhlası etemme yol açar. Ruhumuzu az bir inkişaf ettirelim ve kaldıralım. Ne gördük? 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene sonraki ölümümüzü. Biraz daha nazarımızı kaldıralım. Şu andaki bütün burada bulunan arkadaşlarımızın hepsinin cenazesini görüyoruz. Dünyada yaşayan insanların cenazesini görüyoruz. Asrımız ölmüş çünkü.
Biraz daha nazarınızı kaldırın. Biraz daha ruhumuz inkişaf etsin, terakki etsin. O zaman kıyamet vaktinde dünyanın da ölümünü müşahede edebiliriz. Böylece ihlas-ı etemme bu yol ne yapar? Kapı açmış olur. Niye? Çünkü Allah'tan başka bizi kurtaracak kimse yoktur. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Siz de ölümlüsünüz. Kendilerine gösteriş yaptığınız, riyakarlık yaptığınız insanlar da ölümlü. Dolayısıyla ben bundan sonra kendimi niye size göstereyim? Niye kendimi size satayım? Niye? Siz de ölümlüsünüz. Bana faydanız yok ki. Ben de ölümlüyüm. Ben de acizim, garibim yani. Zayıfım. Öyleyse ben zayıf olmayan, garip olmayan, aciz olmayan bir zata bağlanmam lazım. Acizim, aciz olanı istemem. Ondan sonra faniyim, fani olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yar-ı baki isterim. Zerreyim fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim. Cenab-ı Hak hepimize bu manayı, bu hakikati anlayabilmeyi, yaşamımızda da dökebilmeyi, sergileyebilmeyi nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Her bir gecemizi Kadir Gecesi hükmünde Cenab-ı Hak kabul eylesin. Kadir Gecesini de hakkımızda 1000 aydan daha hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Massalavat.